Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ağaç Adam Belerick oynayacağız arkadaşlar. Yorumlara baktım böyle, yani zaten son 2-3 videodur yorumlara yazıyordunuz abi Belerick çek, Belerick çek diye. Yani o yüzden de Belerick'i aldım. Yorumların hepsini full okuyorum. Şakasız bu arada, harbi okuyorum. Yani yorumlara oynamam gereken şampiyonları yazın, ben de oynayayım, haberiniz olsun. Ondan sonra bana şey demeyin, yok sen bunu oynamıyorsun, yok bunu itmiyorsun. Ondan sonra demeyin, bizim takım gayet güzel dizildi. Karşı takım da gayet güzel dizildi. Yani güzel bir maç olacak diye umuyorum. Karşının AP'leri çok. AP çok olunca sevmiyorum. Gök gürültüsü kemerini çıkamıyorum ya. Hero'nun manası çok çabuk gidiyor arkadaşlar ya. Ayaz ilk item almam. Beyler Hero'su güçlü ya. Her videomda demişimdir size. Harbi aşırı güçlü yani Hero. Bunu size yine göstereceğim. Düzgün pozisyonda ve yani düzgün oynayan, nerede ne yapacağını yap. Nerede ne yap ya, konuşamadım ya. <laughs> Kelimeyi toparlayamadım. Nerede ne yapacağınızı bilirseniz Belerick'le birlikte harikalar yaratırsınız, harikalar. Ölmeden çıkarsınız. Hayırdır la? Hayırdır Emmoğlu? Gelecek. Eminim ki fiske almamıştır. İnfaz almış lan. Gelecek. Gelecek dedim abi. Bu da gelecek. <laughs> Enayiler. Çok iyi oğlum. Killer beleşten beleşten kalıyor. Ben ölürdüm bu arada, o yüzden kili çaldım. İlk item şunu bir çıkayım. Ondan sonra keyfimize bakalım. Zor bir maç. Aslında bunun yerine bunu da çıkabilir. Bunu çıkacağım ya. Biraz geri, biraz çok zorluyorsunuz. Kuyi o Moskova saf girmiş tabii ki de. Beyz atmayacak gibi. 4 oldu mu? Ah lan, keşke önceden ataydım ta. Neyse, onu tutturman bile bir yetenek kankam. Buraya doğru gitmem lazım. Gelecek. Şu ana bir tuttur. Tamam, sen onu kes. Çok iyisin. YZ çok güzel gördün lan beni, adamsın. 4 değil, 4 değil. İnfaz girmiş, 4 değil, infaz girmiş.
Çok iyisiniz oğlum, takıma bak lan. Oğlum bu ne güzel takım böyle. Ana iyi takım da geldi lan. Selena'mız Melena'mız. YZ görüyor geliyor. Şu yukarıda Moskova olmasa o da görüp gelecek. Al kankam. Sana barnak. Bende şey yok. Fakırık biz fakir. Zaman ölme de seni duvara atarsa. Felleğin şaşar şerefsizim. Üste çık benim üste bir gideyim. Sol elin gort yapıyor ya. Sıkıntılı bir şekilde. Herhalde gidene kadar 4 olurum.
Kaplumbağayı katletti.
Hangisini göreceğimi şaşırdım. Q'su yok.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gel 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 la gel la gel la lan, ona değil lan, ona değil lan. Gelecek yine.
Toplan.
Gelirse keserim. Nasıl kesiyorsak. Ya oğlum 1,5 saattir şurada uğraşıyorum. Niye gelmiyorsunuz ya? Ya aman kardeşler, görüşünüz sıfır. Orada Moskova kesecek diye geberdiniz. Buradaki 2-3 kilden oldunuz ya.
Katledildi.
Vallahi yazık size la. Misillemem misillemem tüm vardı. Ben orayı feci tanklardım ya. Sesime ne oldu lan benim birden? Vallahi ben orayı feci tanklardım ya.
Arkadaşın katledildi.
Değişik değişik oyun oynuyorlar, beni öldürüyorlar ya. Oyunun başında böyle geçtik ya. Şimdi bunların her yeri kalktı. Düşünüyor ki biz hepsini keserik. Nah kesersiniz. Harbi nah kesersiniz. Ölümümüz güçlüydü. Bunlar dört olana kadar. Ghost da geliyor. Ghost gelmeden şu bir hallolsun orada.
Düşmanı katledildi.
Gelecek bana geri. Slowladım. Çok güzel. Taş almış bir de kardeşle. Taş baş ne var ne yok atmış la. Geldi bu arada o. Cık, gidemiyorum. Zorlasam öleceğim.
Kuleniz yıkıldı.
Biri bana bir yardım etse. Gelecek geri. Sağda bir görünmezlik vereyim çıkayım. Belki ileride işine... Aha oğlum havadaydı lan. Vallahi sarı olurken yedi ha. Yemin ediyorum sarı olurken yedi. Adamsınız lan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ama hala sıkıntılardayız. <laughs> Karşı Lunox var ya. Bitik ya, yıkık. Oyun uzarsa Moskovlar var. Moskova 1-0. Bak hele biliyor. Moskova biliyor dayı. Bak biri Guni'ye ne diyor bak hele. Uşak kafayı yemiş.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gel la gel la. Onu tutamadık, başaramadık. Birini tuttur la. Gelmediler. Oradan ta bana tut. Nasıl geldi la o? Selena. Selena dedin arkadaş ya var. Sen önden gidiyorsun giriyorsun kanka. Bunlar var ya bizi araya götürecek ya, hissediyorum ben. Vallahi biz araya gidecek.
Geri çekil.
Sana bir görünmezlik basayım.
Katledildi.
Saldır birine. Saldır birine la, git la. Git birini tut la. Ayakta uyuyor. Vay harika tuttun. Sattım. Yani düşünmem lazımdı. Adam duvara bile atsa zaten öleceksin Ekrem. Daha ne gerizekalı gibi zorluyorsun. Kendi kendime motive ettim arkadaşlar daha yeni. Rahat olun. Kötü öldüm. Safı var da ne bileyim tutarım diye düşündüm ya. En azından ben ölsem bile bizimkiler keser diye düşündüm. Baba size ne oldu? Siz niye satıyorsunuz? Lunox kurtulur mu oradan? Nah kurtulur. <laughs>
Katledildi.
Yo, Gord YZ'ye keseceğimiş lan neredeyse. Çok zorluyorsunuz, yapmayın. Buff, Ghost'un buff'ı var.
Toplan.
<coughs> Ghost'un buff'ı var.
Toplan. Toplan.
Buff alalım biz gel.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Oğlum Lance. Araya gidelim bak. Şöyle arkadan arkadan bir dolansam. Bir de oradan kışkırıp o bağ gelir. Çok iyisin. Zorladığıma değdi bu arada. Gord burada bir yerde de.
Tamam, fiske attı, geri çık. W atacak şimdi.
Buraya kadar.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen yürek miydin? Manyak mısın sen? Aman ölme. Aman ölme.
İyi oyun.
Ne oluyor değişikti? Nasıl bir maç lan bu? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir maç?
Kule yıktı.
Saldır saldır gel. Tanklarım. Gidelim. Şimdi şurayı ben bitireyim hele.
Takımın kaplumbağa
Ayaz'ı bir an önce bitirmem lazım, biliyorsunuz mu? Beni niye ultiliyorsun sen? Keseceğini mi düşünüyorsun? Enayi misin sen? Deneme bile. Manam bitecek birazdan ya. Bakın şuraya gelirseniz oynarız. Buff'ı var. Görmedi lan beni. Gidemem ki.
Toplan.
Şu beni görüyor lan.
Seri katil. Saldır.
Kes bari onu. Vay. <laughs> Ya ne bileyim arkadaşlar, arpam bol geldi ya. Yemin ediyorum arpam bol geldi ya. Lord'u mu çaldık lan biz? Lord mu aldık? İyi bari sattılar. Harbi arpam bol geldi, o yüzden böyle gittim şey yaptım. Abi karşı Uhud Savaşı'nda tepeyi terk eden tam liste lan.
2. 3'te 3.
Vay Selena babaya bak.
Rakip katledildi.
Şu katliam yapıyor ya. Bensiz katliam yapıyorsunuz, ayıp ya. Ben araya gittim daha yeni. Boşu boşuna öldüm ya. Vallahi boşu boşuna öldüm.
Geri çekil.
Geri çekilin hemen bitmesin.
Buraya kadar.
Aha sat hemen bitmesin video. Hemen bitmesin video. Hemen bitmesin abi. Şu ölümsüzlüğü bir çıkayım hele. Sen ne örüyorsun burada baba yiğit? Guyi aman araya gideriz. Aman araya gideriz. Sıkıntı olmasın yani. Bizim Lancelot daha zorluyor da neyi zorluyoruz? Kardeş öldün işte deminden beri. Daha ölmeye mi niyetlisin?
Toplan.
Bu ultiler mi biz acaba?
Seni saldır.
Bıraksaydın da ultileseydi.
Çok güzel. Anam onu yemeyelim. Çok iyi tuttun oğlum. Çok iyi tuttun oğlum, adamsın.
Takım arkadaşın katledildi.
Kim öldü lan? Orada bir araya gitti. Girmeye gerek yok Yeze. Bir stun yesen öleceksin kanka. Değer mi hiç? Moskova aşağı yarıyor da gidemem şu an. İttir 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 ittir. İttir baba, ittir baba, ittir baba. Bak o da aşağı ittiriyor eminim. Daha ittiriyordur ha.
Kuleniz saldırı
Görüş almak için vurdu bence. Gidek hele, gidek hele, şuraya bir gidek. Minyonların hepsi abi dönsün. Gel baba. Kendime bir alayım minyonları. Ya Beleri'nin şu Q'sunu sevdiğim kadar hiçbir hero'nun skillini sevmiyorum. Bir de Khufra'nın topu. Muazzam bir şeyler ya. Onun öyle kaçacağı belliydi. Bekle. Huhu. Buff'a gelecek bu bence.
Takımın
Şu buff'ı var ya, ben alsam o kadar mutlu olurum ki. Bir buff'ımız yok mu la? Aga hak etmiyor muyuz lan? Bir buff'ı da biz hak etmiyor muyuz lan? Sat oğlum satıyor. Hak ediyoruz be. Bence bunlar bana buff'ı nasıl sarıyorsa. Geldi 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 geldi. Onun ultisi vardır. Maçı vermemiz yok mu şuradan? Bunu çıkayım. Bir tane daha AP çıkacağım. Kain olur o da. Ana satıyoruz. Vallahi satıyoruz. Lord alır.
Savaş büyüsü hazır.
Gidip Lord'u çalarsam oyun biter.
Kuleniz yıkıldı. Düşman lordu katletti.
Kaçmam lazım. Ama iyi tuttum ha hepsini.
Geri çekil. Geri çekil.
Geri abi geri. Lord'u tutarız. Ölmeyin yeter.
Düşman
Vay babam sen ne vurdun öyle?
Kuleniz saldırı
Şunu da bir kendim alayım. Size vurmasın.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel. Of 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 of. Baba ne combo yaptık be.
Arkadaşın katledildi.
Çok güzel. Ulan Guyi adamsın lan Guyi. Harbi adamsın kanka. Guyi'miz bu arada MVP şakasız. Güzel bir şekilde hem de. Şunu da alalım. Bekleme sürem hiç yok. Bakırsa skill'lerim dönmüyor lan. Onu orada tutma da. Vuralım kanka. Lord bana dönebiliyor mu acaba? La yok la, Lord dönmüyormuş. Sen de nadir çok şeysin Ekrem. Bu arada videoya like ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Hepinize çok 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 teşekkürler. Kıran giresice Lord daha ölecek. Kesemiyor Lord, imkansız. Vur baba, vur vur vur.
Kuleniz saldırı altında.
Tamamdır. Artık şimdi başlayabiliriz her şeye. Ölümsüzlüğümü verdim orada Moskova'da, yapacak bir şey yok.
Bekle. Düşman katledildi.
Bu tarafa doğru koşacak o.
Saldır. Seri katil.
Oğlum ne çaldım lan? Bu arada bilinçli çaldım. Şu buz kraliçesinin değneğiyle parlayan asayı çıkmış. Bizi yakıp yakıp duruyor ya. Vallahi bizi yakıp yakıp duruyor ya. Perişan gitti bizi ya. Arkadan bir yerden gidip ultilemem lazım. Oy, ucuz, ucuz yırttın ucuz.
Geri çekil.
Bence bir tık geri çekilmeliyiz ya. Geldi. Geldi de.
Takım arkadaşın
Satın oğlum, satın, iyi olur.
Takımın bir kule yıktı.
Hayır ya.
Takım arkadaşın
Hayır, Moskov aldı attı hepimizi. <laughs> Eyvah, maç biter lan. Maç bitti arkadaşlar. Allah, şuradan şu maç verdik ya. Ben ne bileyim, hepsi ölmüş. Yapacak <laughs> bunu atacağım bu arada arkadaşlar. <laughs> Verdiğimiz maça bak. Herkes iyi oynayıp bir maç nasıl kaybedilir? İzleyin ve görün.
İyi oyundu. Harika oyun. Üstünüz saldırı altında.
Nerede öldüler hiçbir fikrim yok. Enayi gibi nerede öldüler? Vallahi nerede öldüler?
Bozgun.
Vallahi büyük konuştuk, lafımızı yedik la. Mistikten düşecek o. La bana nasıl gümüş veriyorsun oyun ya? Cık. Vallahi arkadaşlar büyük konuştuk, lafımızı yedik ya. Ya adam YZ'mize bak, adam şey oynamış. %33 tankladım. Yapacak bir şeyimiz yok ya. Yani elde bu geldi arkadaşlar. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.